Sevgili yurttaşlar, değerli basın emekçileri, Yargıtay'da dava süreci devam ederken hukuksuzca cezaevinde tutulan avukat Can Atalay, on dört Mayıs milletvekili seçimlerinde Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay milletvekili seçildi. Seçim sonuçlarının kesinleşmesine takiben Can Atalay, avukatları aracılığıyla milletvekili mazbatasını aldı ve iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak kaydı yapıldı. Ancak seçilmiş milletvekilimiz tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinde esir tutulduğu için henüz milletvekili yeminini edemedi ve görevine başlayamadı. Can Atalay'ın tahliye edilmesi için avukatlarının Yargıtay'a yaptığı başvuru günlerdir yanıtsız bırakıldı ve yoldaşımız hala cezaevinde tutuluyor. Yaşanan durum her anlamda anayasaya aykırıdır ve Yargıtay anayasanın emrettiği hükmü uygulamamakta ısrar etmektedir. Seçilmiş Hatay Milletvekili Can Atalay'ın tutukluluk halinin devamı, hukuka aykırı bir şekilde kişi hürriyeti ve güvenliğinin engellenmesi ve aynı zamanda seç-, seçmenlerin temsil edilme haklarının ihlali an-, anlamına gelmektedir. Çünkü anayasanın seksen üçüncü maddesinde aynen şöyle yazmaktadır. Seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen bir milletvekili meclis kararı olmadıkça tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz ve yargılanamaz. Anlamı apaçık olan anayasa hükmü ortadayken buradan başta Yargıtay savcıları olmak üzere yetkililere soruyoruz. Seçimlerin üstünden iki ay geçmesine rağmen Can Atalay neden hala serbest bırakılmadı? Can Atalay neden mecliste yemin edip görevine başlayamadı? Can Atalay ne zaman Hatay'a ulaşıp enkaza çevrilmiş olan şehrin imarı için yurttaşla beraber çalışmalarına başlayabilecek? Can Atalay'ın Hatay'ı ve ülkemizi enkaz altında bırakan suçlarını yüzlerine vurmasından mı korkuyorsunuz? Milli iradenin yerine gelmesini engellemenin, yani milletin seçtiği vekil sanki seçilmemiş gibi davranmanın bir suçu olduğunu bilmiyor musunuz? Bu soruların, bu sorularımızla anayasal kurumları anayasaya uymaya bir kez daha davet ediyoruz. Artık bu hukuksuzluğa bir son verin. Yetkinizi aldığınız yasaları uygulayın. Can Atalay'ın seçilmiş bir milletvekili olarak yasama faaliyetlerine katılmasının önündeki engellerin kaldırılmasını, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve İnsan Hakları Sözleşmesi ile koruma altında alan seçme ve seçilme hakkının derhal yerine getirilmesini bekliyoruz. Saraydan talimat beklediğiniz her gün anayasayı çiğnemeye devam ettiğiniz bir gün olarak kaydediliyor halkın defterinde. Bunu unutmayın. Çünkü biz sizin kanun dışı teklif keyfi uygulamalarınızı asla unutmayacağız. Haksız, hukuksuz bir şekilde tutularak özgürlüğü elinden alınan tüm arkadaşlarımız için mücadeleye devam edecek, adaleti mutlaka Türkiye'ye getireceğiz. Halkın iradesine saygı istiyoruz. Hukuka, adalete saygı istiyoruz. Hatay halkının iradesine saygı istiyoruz. Can Atalay'a özgürlük istiyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına.
Tek başı.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hiçbirimiz.